Allah'ın sevgilisi, kainatın efendisi.
Proje Danışmanı ve Metin İnceleme.
Profesör Doktor Raşit Küçük,
Yazan ve radyoya uyarlayan.
Mustafa Yürekli,
Anlatan.
Kaan Özdemir,
Seslendirenler.
Erol Eren, Tarkan Koç, Mehmet Güler, Fatih Özkul, Mehmet Can, Kadir Özübek, Oğuz Sivri, Serhat Karasu, Ferman Karaçam.
Prodüksiyon. Yöneten.
Üçüncü Bölüm.
Hicret sırasında devesinin çöktüğü Ebu Eyyub el-Ensari'nin evinin karşısındaki boş arsada Mescid-i Nebevi ve Hazreti Peygamber'in ikameti için odalar inşa oldu. Çalışırken sahabeler latife olsun diye Ammar bin Yasir'e ağır yük yüklüyorlardı. Herkes bir taş, bir kerpiç taşırken o iki tane taşıyordu. Hazreti Peygamber Ammar'ı çok yorulmuş, ter içinde gördü. Ammar, çok yorulmuşsun, biraz dinlen buyurdular. Ammar tebessüm etti.
Ne yapalım ya Resulallah? <laughs> Dostların işte böyle yapıyorlar.
İnşaatta Hazreti Peygamber bizzat kendisi, muhacir ve ensar canla başla çalıştı. Mekkeli Müslümanlar dinleri uğrunda bütün servet ve varlıklarını Mekke'de bırakıp Medine'ye hicret ederek muhacir olmuşlardı. Medineli Müslümanlar da onların bütün ihtiyaçlarını karşılayarak ensar oldular.
Doğrusu inanıp hicret edenler, Allah yolunda mallarıyla, canlarıyla cihad edenler ve muhacirleri barındırıp onlara yardım edenler, işte bunlar birbirlerinin dostudurlar.
Müslümanlar Medine'ye göç edince Mekke müşrikleri, münafıklar ve Yahudiler olmak üzere üç sınıf düşmanla karşı karşıya geldiler. Hazreti Peygamber Medine'yi dış düşmanlara karşı müştereken savunmak üzere muhacirler, ensar ve Medine'deki Yahudiler arasında ilk yazılı anayasa olma özelliği taşıyan vatandaşlık anlaşması yaptı. Mekkeli müşrikler, Medine'deki Yahudilerle münafıkları Müslümanlara karşı sürekli tahrik ediyorlardı.
Siz Muhammed'in yurdunuzda barınmasına izin verdiniz. Onu ya öldürün ya da bize teslim edin. Eğer Medine'den çıkarmazsanız hepinizi öldürmek, esir etmek ve kadınlarınıza tecavüzde bulunmak üzere Medine'yi basacağız.
Peygamber Efendimiz Medine'nin savunmasıyla ilgili bütün tedbirleri aldı. Mekkelilerin Şam ticaret yolunu kapattı. Medine'deki Yahudiler ve Medine etrafındaki müşrik Arap kabileleriyle saldırmazlık anlaşmaları yaptı. Etrafa küçük askeri birlikler göndererek düşmanın hareketlerini kontrol altına aldı. Müşriklerin gece baskını ihtimaline karşı geceleri Medine sokaklarında sahabiler nöbet tuttu. Mekke müşrikleri İslam düşmanlığından vazgeçmiş değillerdi. Medine'deki Müslümanları yakından takip ediyor, güçlenişlerini çekemiyorlardı. Medine'ye baskın yapacaklarını söylüyorlardı. Müslümanlarsa müşriklere mukabelede bulunmak için Hazreti Peygamber'den defalarca izin istediler.
Ey Allah'ın Resulü! Nedir bu çektiklerimiz? İzin ver de şunları gizli gizli öldürelim.
Hazreti Peygamber her defasında henüz savaş izni verilmedi, sabredin. Allah'ın yardımı yakındır. Çektiğiniz çilelerin mükafatını göreceksiniz diye cevap verdi. Peygamberliğin on beş yılı böyle geçti. Hicretten sonra Müslümanlar giderek müşriklere karşı koyabilecek duruma geldiler. Üstelik Müslümanların düşmanları çoğalmıştı. Sabır yoluyla barışı sürdürmek artık mümkün değildi. Bundan dolayı hicretin ikinci yılı başlarında kendilerini savunmak üzere savaş izni verildi.
Zulüm ve haksızlığa uğratılarak kendilerine savaş açılan müminlere savaş izni verildi. Allah onlara yardım etmeye elbette kadirdir. Onlar Rabbimiz Allah'tır dediler diye haksız yere yurtlarından Mekke'den çıkarıldılar.
Mekkeli müşrikler Ebu Sufyan'ın başkanlığında savaş masraflarını karşılamak üzere büyük bir ticaret kervanı hazırlayıp Medine yoluyla Şam'a gönderdiler. Kervan döner dönmez Medine'ye saldıracaklardı.
Hazreti Peygamber bu kervanı takip etmiş fakat yetişememişti. Dönüşünü haber alınca kervanı ele geçirmek üzere Medine'den yola çıktı. üç yüz beş kişiydiler. Altı zırh, sekiz kılıç, üç at, yetmiş develeri vardı. Binek yetişmediği için develere nöbetleşe biniyorlardı. Aylardan beri savaş hazırlığı içinde olan Mekkeliler, kervanı kurtarmak ve Müslümanlardan intikam almak üzere Ebu Cehil'in komutasında bin kişilik bir orduyla hareket etti. Bütün Kureyş ulularının katıldığı bu ordunun iki yüz atlı, yedi yüzü develi, diğerleri de yayaydı. Zırh, ok, mızrak, kılıç gibi her türlü savaş, alet ve silahları tamamdı. Yolda Zefiran Vadisi'nde Hazreti Peygamber durumu Müslümanlara anlattı. Kervanı mı takip edelim yoksa Kureyş ordusunu mu karşılayalım diye istişarede bulundu.
Ey Allah'ın Resulü! Biz sana iman ettik. Getirdiğin Kur'an'ın hak olduğuna şehadet ettik. Sözlerini dinlemeye ve itaat etmeye, düşmana karşı seni korumaya söz verdik. Sen nasıl istersen öyle yap. Seni hak peygamber gönderen Allah'a yemin ederim ki, sen bize denizi gösterip dalsan, biz de dalarız. Hiçbirimiz geri dönmeyiz. Biz düşmanla savaşmayı, harpte sebat göstermeyi biliriz. Allah'a güvenerek düşman ordusunun üzerine gidelim.
Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bu konuşmadan son derece memnun oldu. Geri dönmek, müşriklere ve Yahudilere cesaret vereceğinden düşmanla karşılaşmaya karar verdiler. Kureyş ordusu Bedir'e Müslümanlardan önce gelip suyun başını tutmuştu. Ebu Süfyan idaresindeki elli kişilik Kureyş kervanı ise sahil yolunu izleyerek Medine'den uzaklaşmış, Kureyşlilere de geri dönmeleri için haber göndermişti. Fakat ordusuna çok güvenen Ebu Cehil mutlaka savaşmak istiyordu. Miladi on üç Mart altı yüz yirmi dörtte Cuma sabahı iki ordu Bedir'de karşılaştı. Ebu Cehil sürekli ordusunu kışkırtıyordu.
Müslümanları diri diri yakacağız.
Manzara pek hazindi. Bir avuç Müslüman Allah adını yüceltmek için tepeden tırnağa silahlı, kendilerinden üç kat fazla olan şirk ordusunun karşısına çıkıyordu. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yanına Hazreti Ebu Bekir'i alarak kendisi için hazırlanan gölgeliğe çekildi. Ellerini semaya kaldırıp upuzun bir dua etti.
Ey Allah'ın Resulü, yetişir artık. Duan arşı titretti. Allah vaadini yerine getirecektir.
Resulullah'ın bu halini gören Müslümanlar heyecandan ağlıyorlardı. Ebu Cehil bu incelikleri düşünemiyor, muharebeyi kazanmak için askerin çokluğu yetecek zannediyordu.
Muhammed'i ve adamlarını öldürmeye lüzum yok. Onların ellerini arkalarına bağlayıp yerde sürüyerek Mekke'ye götüreceğiz.
Savaş alanında Kureyş reislerinden Utbe bin Rabia, kardeşi Şeybe ile oğlu Velid birlikte ilerlediler. Bunlara karşı Hazreti Peygamber'in emriyle Ubeyde, Hamza ve Ali çıktılar.
<laughs> Seni mi çıkardılar karşıma? Şimdi seni bir böcek gibi ezeceğim.
Boşuna heveslenme Velid bin Utbe. Az sonra yerde yatan sen olacaksın.
Hamza Şeybe'yi, Ali de Velid'i birer hamlede öldürdüler. Sonra yaralı Ubeyde'nin yardımına koşup Utbe'nin de işini bitirdiler. Artık savaş kızışmıştı. Müşrikler saldırıya geçtiler. Müminler kahramanca karşı koydular. Allah'ın yardımıyla müşrik ordusunu bozguna uğrattılar. Ebu Cehil kendisini Arap kabilelerinin en şereflisi olan Kureyş'in reisi görüyor, Medinelileri çiftçi diye küçük görüyordu. Medinelilerin elinde ölmek korkulu rüyasıydı. Ona kılıcıyla öldürücü darbeyi ise Hazreti Muaz vurdu.
Keşke beni çiftçilerden başka bir adam öldürseydi.
O esnada Resul-i Ekrem, acaba Ebu Cehil ne yapıyor? Kim gidip de ondan bize bir haber getirir deyince, Abdullah bin Mesud koşarak Ebu Cehil'in yanına gitti. Onun can çekiştiğini gördü ve başını kesmek üzere sakalından tuttu, ayağıyla boynuna bastı. Ebu Cehil gözlerini açınca,
Ey Ebu Cehil, sen misin?
Ebu Cehil son nefesini veriyordu.
Ey koyun çobanı! Pek sarp yere çıkmışsın. Bir büyük adamı kendi kabilesinin öldürmesi yeni olmuş bir iş değildir. Bu, bu olağan şeydir. Fakat zafer hangi taraftadır? Onu söylesen.
Hakk'ın yardımıyla zafer Müslümanlara yüzünü gösterdi.
Bu söz Ebu Cehil'i büyük yese düşürdü.
Muhammed'e söyle ki şimdiye kadar onun düşmanıydım. Şimdi düşmanlığım bir kat daha arttı.
İbni Mesud da hemen başını kesti. Son nefeste de imana gelmeyen, küfür ve dalalette ısrar eden Ebu Cehil, böylece yes içinde öldü. Savaş çok kısa sürdü. Müşrikler savaş alanında yetmiş ölü, yetmiş esir bırakarak kaçtılar. Öldürülenlerden yirmi dördü Müslümanlara en çok düşmanlık gösteren Kureyş büyükleriydi. Müslümanlardan şehit düşenlerse altısı muhacirlerden, sekizi de ensardan olmak üzere on dört kişiydi. Bedir zaferi Medine'de bayram sevinci meydana getirdi. Mekke ise mateme büründü. Medine'ye gelince esirlerden fidyelerini ödeyenler hemen serbest bırakıldı. Ödeyemeyenlerse her biri Medineli on çocuğa okuyup yazma öğretme karşılığında hürriyetini kazandı. Bedir Savaşı'nda Mekke müşriklerinden yetmiş kişi ölmüştü. Bu yüzden Mekkeliler intikam ateşiyle yanıyorlardı. Bedir'de babalarını, kardeşlerini, oğullarını ve diğer yakınlarını kaybedenler Mekke reisi Ebu Süfyan'a başvurdular.
Muhammed bizim büyüklerimizi öldürdü. Bizleri kimsesiz bıraktı. Şu kervanın kârını bize yardım olarak veriniz de ondan intikam alalım.
Ebu Süfyan bu teklifi kabul etti. Darun Nedve'de toplanarak Şam kervanının kazancıyla bir ordu toplayıp Medine'yi basmaya ve Müslümanlardan öç almaya karar verdiler. Mekke dışındaki müşrik kabilelerden iki bin asker topladılar. Mekke'den katılanlara yedi yüzü zırhlı, iki yüzü atlı olmak üzere Ebu Süfyan'ın komutasında üç bin kişilik mükemmel bir orduyla Medine üzerine yürüdüler. Orduda ayrıca üç yüz deve, şarap tulumları, şarkıcı ve rakkase kadınlar vardı. Başta Ebu Süfyan'ın karısı Hind olmak üzere Kureyş ileri gelenlerinden on dört tane evli kadın da kocalarıyla birlikte bulunuyorlardı. Gönderilen keşif kolları da Kureyş ordusunun Medine'ye yaklaştığını haber verdiler. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem muhacirleri ve ensarı toplayarak düşmanı Medine dışında mı karşılayalım yoksa şehir içinde savunma tedbirleri mi alalım diye istişare etti. Peygamber Efendimiz Medine dışına çıkılmayarak şehirde savunma yapılmasını uygun görüyordu. Fakat ashabın çoğunluğu, bilhassa Bedir Savaşı'nda bulunamamış olan genç Müslümanlar şehir dışında savaşmakta ısrar ettiler.
Ya Resulallah, biz Allah'tan bugünü istiyorduk. Bizleri dışarı çıkar, düşmanımızla göğüs göğüse savaşalım.
Eğer dışarı çıkmazsak, düşman bizim zayıf olduğumuza ve korkaklığımıza hükmederek şımarır.
Biz böyle bir günü bekliyorduk. Düşmanla Medine dışında savaşalım.
Resulullah çoğunluğun arzusuna uyup birbiri üzerine iki zırh giydikten sonra miğferini başına geçirerek hane-i saadetinden çıktı. Medine dışında savaşılmasını isteyenler, Peygamber Efendimizin arzusuna aykırı davranmakla hata ettiklerini anlayarak fikirlerinden caydılar. Fakat Resulullah bir peygamber zırhını giydikten sonra savaşmadan onu çıkarmaz. Eğer sabreder, görevinizi tam yaparsanız Allah'ın yardımıyla zafer bizimdir. Kureyş ordusu Medine'nin kuzeyindeki Uhud Dağı eteklerinde karargahını kurmuştu. Peygamber Efendimiz Cuma namazından sonra bin kişilik kuvvetle Medine'den çıktı. Uhud'a varıp savaş için en elverişli yeri seçti.
Ordusunun arkasını Uhud Dağı'na vererek Medine'yi soluna aldı. Düşmanın cephe gerisinden saldırısını önlemek için solundaki Ayneyn tepesine Abdullah bin Cübeyr komutasında elli okçu yerleştirdi. Kuşların bizim ölülerimizi yediğini görseniz bile yerinizi haber verilmeden terk etmeyiniz emrini verdi. Müslümanların karşısında savaş durumu alan müşrik ordusu sayıca Müslümanların dört katından daha fazlaydı. Resul-i Ekrem eline bir kılıç aldı. Bu kılıcın hakkını yerine getirmek şartıyla kim alır dedi. Ashabtan bazıları biz alırız dedilerse de Resul-i Ekrem onlara iltifat etmeyip sözünü tekrarladı. Nihayet Ensar'ın kahramanlarından Ebu Dücane atıldı.
Ya Resulallah, bu kılıcın hakkı nedir?
Resul-i Ekrem de onun hakkı eğilip bükülünceye kadar düşmanın yüzüne vurmaktır dedi.
O şartla ben alırım.
Resul-i Ekrem kılıcı ona verdi. Savaş meydanda teke tek çarpışmayla başladı. Hazreti Hamza ve Hazreti Ali hasımlarını yere serdiler. Hamza, Ali, Sad bin Ebi Vakkas, Ebu Dücane gibi kahramanların hücumlarıyla savaşın ilk anında yirmiden fazla ölü veren Kureyş bozguna uğramıştı. Sağ ve sol kanat geri çekilmiş, kaçmaya başlamıştı. Onların kaçtığını gören boğazdaki okçular Hazreti Peygamber'in emrini unuttular.
Burada ne bekliyoruz? Savaş bitti, zafer kazanıldı. Biz de gidip ganimet toplayalım.
Abdullah ısrar etti, emri hatırlattı.
Arkadaşlar, Resulullah'ın emrini unuttunuz mu? Ondan emir almadıkça yerimizden ayrılmayacağız.
Okçular onu dinlemediler, yerlerini terk ettiler. Düşmanın sağ kanat komutanı Halid bin Velid, geçitten taarruza geçip emrindeki suvarilerle Müslümanları arkadan vurdular. Müslümanlar önden ve arkadan iki hücumun arasında şaşırıp kaldılar. Savaşı kazanmışken kaybetmeye başladılar. Hazreti Hamza'yı Vahşi isimli bir Habeşli köle şehit etti. Bu arada birçok Müslüman da şehit düştü. Hazreti Peygamber yanağından yaralandı. Pek çok sahabe onu korumak için kendi vücutlarını siper ettiler. Şehit oldular veya ağır yaralandılar.
Müslümanlar Uhud Savaşı'nda yetmiş şehit vererek mağlup duruma düştüler. Daha sonra dağılmış olan Müslümanlar Peygamber Efendimizin etrafında toplanıp karşı hücuma geçerek düşman hücumunu durdurdular. Müslüman kadınlar erkekleriyle beraber kahramanca savaştılar. Müşrikler elde ettikleri üstünlükten yararlanıp Müslümanları imha etmeden savaş alanından ayrıldıklarına pişman oldular. Mekke'ye dönen Kureyş ordusu yolda durumu tartışmaya başladı. Ebu Cehil'in oğlu İkrime öteki reislere karşı çıktı.
Ne iş yaptınız? Bu kadar kazanmış bir durumdayken Muhammedileri bütün bütün bitirmeden geri döndünüz. Çok geçmeden onlar yine toplanırlar ve intikam almak için üzerimize gelirler. Akıllı işi budur ki hemen dönüp Medine'ye gidelim ve onları kökünden mahvedelim.
Mekkeli müşrikler arasında bu görüşe karşı çıkanlar da vardı.
Olur ki Evs ve Hazreç kabileleri bu kadar adamlarının ölmesinden dolayı kızıp da muharebeye gitmemiş olanları da intikam almaya kalkarak hep birden harekete geçerlerse iş tersine döner. Hazır harbi kazanmışken ağzımızın tadı ile Mekke'ye gidelim.
Ebu Süfyansa bu iki fikir arasında mütereddit bir haldeydi. Böylece konuşarak Revha konağına varmışlar ve oradan geri dönüp tekrar Medine üzerine yürümeye karar vermişlerdi. Peygamber Efendimiz ashabıyla müşrikleri Hamraül Esed denilen yere kadar takip etmişti. Gece olunca burada beş yüz kadar ateş yaktırdı. Müşrikler takip edildiklerini öğrenince korktular, süratle Mekke'ye kaçtılar.
Üçüncü bölümün sonu.